Kendi medeniyet tasavvurunu oluşturan güçlü, küresel bir Türkiye olmaktır. Bu Türkiye dostunu çok daha güçlü kucaklayacak, düşmanına çok daha fazla korku salacaktır. Türkiye'nin kişi başına düşen başarı hikayesini milli gelir üzerinden açıklayanlar yanılıyorlar. Bakın bu noktaya bir kez daha temas etmek istiyorum. Arkadaşlar burası çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti'nin üç Kasım iki bin iki tarihinden itibaren gösterdiği bu olağanüstü başarıyı sadece kişi başına düşen milli gelirin üç bin beş yüz dolardan on bin doların üzerine çıktığıyla konuşanlar, düşünenler yanılıyorlar. Türkiye'de kişi başına düşen inanç arttı. Kişi başına düşen güven arttı. Kişi başına düşen umut arttı. Türkiye üç Kasım iki bin ikiden önce maalesef boynu bükükken bugün bu millet dünyanın her yerinde başı dik, alnı ak bir şekilde rahatlıkla pasaportunu gösteriyor ve dünyanın bütün coğrafyalarında bu pasaportla çok büyük saygı görüyor. Biz sadece yolları, barajları, fabrikaları, havaalanlarını çoğaltmadık. Biz mazluma merhameti, biz zalimde korkuyu çoğalttık. Onun için Arakan'da mazlumun sesini dinleyemeyenler, Suriye'de, Irak'ta zalime kör olanlar bizlerin hissettiklerini anlayamazlar. Saygıdeğer hemşerilerim, Türkiye şimdi yeni bir kırılma noktasında. Evet, tarihin yeni bir eşiğindeyiz. Onun için herhangi bir tereddüte mahal vermeden, bakın altını çizerek özellikle belirtmek istiyorum. Herhangi bir tereddüte mahal vermeden milletvekili seçimlerinde adayımız, kurucu il başkanımız Sayın Fetani Battal hocamıza başkanlık seçimlerinde büyük liderimiz, genel başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a desteğimizi vererek inşallah yeni rekorlar kıracağız.
Bayburt'umuzun bugün en büyük hayallerinden birine, en büyük hayallerimizden birinin gerçekleştiğine hep beraber şahitlik edeceğiz. Havaalanımızın bugün temel atma törenini gerçekleştireceğiz. İnşallah en kısa zamanda kendi havaalanımızdan, Bayburt Gümüşhane Havaalanı'ndan Türkiye'mizin birçok noktasına çok daha hızlı bir sürede, çok daha konforlu bir şekilde seyahat edebileceğiz. Havaalanı hayalimizin gerçeğe dönüşmesinde başta Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sayın Başbakanımız, hemşerimiz Binali Yıldırım'a, tüm bakanlarımıza ve tabii ki Bayburt'umuzun medarı iftiharı Maliye Bakanımız Sayın Naci Ağbal'a sonsuz şükranlarımızı ve minnetlerimizi sunuyoruz. Mevlam hepsinden razı olsun. Evet, konuşmamın sonunda Rabbim bizleri çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda mahcup etmesin. Birlik ve beraberliğimizi daim eylesin. Bu duygu ve düşüncelerle yirmi dört Haziran seçimlerinde hem Türkiye'mizde hem Bayburt'umuzda sizlerin destekleriyle inşallah yeni rekorlara imza atacağız. Özellikle şunu sizlere belirtmek istiyorum. on altı Nisan iki bin on yedi referandumunda yüzde seksen bir nokta yetmişle Türkiye birincisi olduk. İnşallah yirmi dört Haziran seçimlerinde yine hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerimizde hem de milletvekilliği seçimlerinde sizlerin desteğiyle Türkiye birincisi olacağız. Ben şimdi bir sizlerle konuşmanın içinde yaptığımız gibi ahitleşmek istiyorum. Karşılıklı birbirimize söz verelim. Türkiye'nin kırılma dönemindeyiz arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti on dört Ağustos'u on beş Ağustos'a bağlayan seksen dört gecesinde, bin dokuz yüz seksen dört gecesinde başlayan hain P K K terörüne karşı tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar çetin, net bir mücadele vermekte. Sadece ülke sınırları içimiz içerisinde değil, tüm dünya sathında, sınır boyunda da ordumuz aslanlar gibi mücadele etmekte. Ve Allah'a şükürler olsun. on beş Temmuz hain darbe girişimi, girişiminden kırk gün sonra Fırat Kalkanı Harekatı'yla ordumuz Azez Cerablus hattını temizledi.
Bundan yaklaşık dört ay önce ordumuz Zeytin Dalı Harekatı'yla Afrin bölgesini temizledi. Ve önceden bizlerle hiçbir şekilde masada konuşmayan, kendi aldıkları kararları Soğuk Savaş döneminde Türkiye'ye dikte ettirenler Türkiye ile diplomasi masasına oturdular ve Türkiye Münbiç konusunda Amerika Birleşik Devletleri ile bir anlaşma yaptı ve hain P K K terör örgütü ve onun uzantıları Y P G, P Y D Münbiç'i boşaltacak. Bu sayede Fırat'ın batısını tamamen temizlemiş oluyoruz. Allah nasip ederse ordumuz şu anda nerede? Ordumuz şu anda nerede? Peki size soruyorum. otuz senedir bu ordu Kandil'in eteklerine gelmiş miydi? Gelmiş miydi? Daha yüksek sesle gelmiş miydi? Ve şimdi size şunu söylüyorum. yirmi dört Haziran seçimlerinde liderimize, genel başkanımıza ve AK Parti'mize aynı şekilde desteği verirsek, Allah nasip ederse o bayrak vakti zamanı geldiğinde Kandil'in tepesine de dikilecektir. Ondan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Şimdi Bayburt olarak kıymetli hemşerilerim, biliyorum Ramazan'dayız, artık bayrama az kaldı. Hepimiz çok zor durumdayız. Ama bizi de düşünün, orucu az bir şekilde gece boyu organizasyon, gün boyu organizasyon ve şu anda sizlerin karşısındayız. Bu bir fedakarlıktır. Ben bu fedakarlığı göstererek bu meydanlara gelen vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Her birinizi en kalbi duygularımla, saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Hepinizden bir söz alarak bu kürsüden inmek istiyorum. yirmi dört Haziran seçimlerinde Bayburt'u birinci yapmaya var mıyız? Var mıyız? Var mıyız? Mevlam hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Evet, kıymetli hemşerilerim, Sol tarafta Çoruh kenarında olan, ambulansın sol tarafında, rıhtım bölgesinde çimenlerin üzerinde olan vatandaşlarımız, abilerim, ablalarım, sizlere sesleniyorum. Lütfen miting alanının içerisine gelelim ve bu bölgeyi daha gür bir şekilde, daha coşkulu bir şekilde Başbakanımız Binali Yıldırım'ı öyle karşılayalım. Lütfen sizlerden, güvenlik görevlilerinden ve teşkilat mensuplarından rica ediyorum. Bizler de yardımcı olalım. Çoruh kenarındaki hemşerilerimizi, gönüldaşlarımızı, partililerimizi lütfen alanın içerisine alalım. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.